Bu ben YouTube'a yeni başlıyorum. Ee, bu şekilde ee, Night Brawl Stars üzerinden Nus Brawl vesaire değildir. Nightfall T R adında bir kulüp amaçlı açtığım bir YouTube kanalı. Nightfall T R için açıldı. YouTube kanalı Nightfall T R için. Ama ekstra videolar da atacağım. Gruba girmeyi unutmayın. Elimden geldiği kadar mini game yapmaya çalışacağım. Şu an yeni açıldı ve yüz bin kupa. Bir tık şanslıyım. Yani yeni açılan bir grup. Bu kadar olamaz ya. Yeni açıldı. İki yıl önce şüpheli. Yeni şüpheli. Yazıyor mu acaba grup oluşturma tarihi falan? Bir zamanlar bayağı şeydi. İyiydi grup. Ama şimdi bayağı kötüleşti insanların gruptan çıkmasıyla. Çünkü iki gün bırakıyorsun grubu. Hemen bir şey olmaz diyorsun, bir bakıyorsun. İki gün değil de sadece dört beş hafta girdim. Öyle hareketsiz olunca böyle bu Supercell denen varlık grup aktif değil, grup değiştirmeyi düşünebilirsiniz diye saçma sapan bir mesaj atıyor. Zaten sonunda millet artık çıkmaya karar veriyor. Neyse. Ben de şimdi artık şey yaptım. Ee, zaten kanal açacaktım, bir baktım grup batmış üç yüz kupadan. Şimdi yüze kadar çıktım ve grup açtım. Ee, bu şekilde önce başarılı, sonra başarısız, şimdi birazcık daha başarılı oldum. Şimdi ee, amacım minik bir, en azından sadece bin iki bin aboneli bir kanal. Yılda bin abone bile bana bayağı iyi olur. Yüzümü göstermeyi şu anlık hedeflemiyorum. Zaten sesimi duyurup duyurmamakta da biraz şüphe ettim. Son karar verdim sonra. Biraz düşündüm ama yani yeni başlar başlamaz yüzümü göstermem öyle kolay kolay da. Çünkü kişisel bir şey. Ünlü olursam da göstermem, <laughs> hiçbir türlü göstermeyi düşünmüyorum. Herhangi bir sebep olmadığı sürece.
Koşul veya sebep olmadığı sürece yüzümü pek göstermek istemiyorum. Neyse, yüzünü göstermek için yirmi milyon abone isteyip sonra göstermeyip otuz milyon abone isteyen YouTuber'lara dönmeyeyim. üç yaşındaki veletleri kandırıp. Ee, adım Kerem. Bu tarz videolar çekmeye çalışacağım. Mini game yapacaktım bugün normalde. Ama olmadı çünkü gruptan kimse girmedi bugün. Mesaj attım ama görmemişler. İlk mini game olacaktı, neyse. Elimden geldiği kadar mini game yapacağım. Tabii şimdi ortaokula girdim. Yeni İlkokula benzemediği için hani belki böyle videoları günlük değil de üç dört günde bir de çekebilirim ya da haftada, çünkü ödevler zaten nasıl geliyor? Yağmur gibi geliyor ödevler falan. Çalışmam gerekiyor. O yüzden elimden geldiği kadar atmaya çalışacağım ama. Şimdi devam ediyoruz. Ee, bugünlük kısa bir video çekeceğim. Şunu bitirip neyse bunu şimdi bitiriyorum. Bu şekilde hadi güle güle.